Evet.
Hocam hep bir şey söylerseniz teknik direktörlerin çok fazla etkisi yoktur maç başladıktan sonra ama Fenerbahçe'de şunu görüyoruz. Bir Aykut Kocaman gerçeği var artık yani. Çok fazla sizin müdahalelerinizi görüyoruz ve yani siz futbolcularınıza ne anlatıyorsanız onlar da sahada uyguluyor. Bugün özellikle uzun pas olayında bunu gördük. Bunu neye bağlıyorsunuz? Bu ortamı nasıl sağladınız hocam? Yani hakikaten çok zor bir şey gerçekten. Öyle Türkiye gibi bir ülkede.
<laughs> Yani bir yorum yapamayacağım açıkça söylemek gerekirse. Dışarıdan nasıl göründüğünü bilmiyorum. Ya da son zamanlarda nasıl göründüğünü bilmiyorum ama yani bu antrenörlüğün esasındaki ana antrenörlüğü anlatan ana şeylerden bir tanesi hep şunu söylemeye çalışırım. İkna etmeye çalışmak. İkna etmektir. İkna etmenin de çeşitli yolları var, yöntemleri var. Önce sizin konuyla ilgili futbolcular bağınızı merak ederler. Ondan sonra esas hamleler gelmeye başlar. Sizin sorunuza istinaden söylüyorum bunu. Şahsım adına değil, aslında antrenörler için söylemeye çalışıyorum bunu da. 3 senedir antrenörlük yapıyorum Fenerbahçe'de. Artık oyuncuların büyük çoğunluğu beni bu konuda tanıdılar. <laughs> Maalesef kamuoyu tanımıyor herhalde. Esas kamuoyuna tanıtamıyoruz kendimizi. Esas fark herhalde orada oluyor.
Hocam siz hep açıklamalarınızda top şansından bahsedersiniz. Bugün galibiyete rağmen aslında top şansı da pek yanınızda değildi. Tam 3 top direkten döndü. Bugün Fenerbahçeliler kaçan 3 farka 4 farka hayıflanıyor belki de. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Top şansından bahsediyorum ve şans ya da hangi kelimeyle tarif edilecekse bunun olduğunu da söylüyorum ben oyunda. Yani ben tamamen böyle düşünüyorum çünkü bilinmeyenlerin o kadar fazla olduğu bir oyun ki bu kadar bilinmeyenin olduğu bir yerde şans ya da benzeri bir şey yerine koymadan her şeyi bunun dışında açıklamak bana biraz şey geliyor, yanlış geliyor. Dolayısıyla en azından bu şekilde düşüncemi bir şekilde açıklayayım. Evet, bugün top şansı bir tarafıyla bizim yanımızdaydı. Galip geldik, çok güçlü bir takımı yendik. Bu tarafını unutmamak gerekiyor. Hayıflanmak yerine direkten dönen toplara sonunda bir şekilde 3 direğin arasından sokmayı başardık. Gol yemedik. Kendi kalemizde iyi savunduk ve Amsterdam için özellikle Lizbon'a giderken umutlarımızı biraz daha artırarak gidiyoruz. O nedenle evet isterdik tabii ki ama öbür taraftan da Benfica gibi bir hakikaten tecrübesi bize göre çok daha yüksek, çok daha yüksek olan, bu standartta oyunları çok da fazlasıyla oynamış kaliteli ve güçlü bir takım karşısında 1-0'lık, üstelik rakibi hemen hemen diyorum uzaktan atılan şutlar dışında çok net pozisyona sokmadan böyle bir oyun oynayarak böyle bir galibiyet umutlarımızı biraz daha artırarak gitmemize sağladı. O nedenle hayıflanmaktan ziyade 1-0'ın önce keyfini birazcık tadını çıkarmak, ondan sonra da onu koruyabilmek için nasıl koruyabileceğimizi düşünerek Düşünmeyi sağlamamız daha doğru olur diye düşünüyorum hayıflanmak yerine.
Buyurun.
Hocam tebrik ediyorum öncelikle. Tabii siz diyorsunuz esnek bir takım oldu özellikle ikinci yarıda. Bu esnekliği sağlayan aslında en önemli oyuncu belki de Pierre Webo ve 90. dakikada sarı kart cezası durumuna düştü. Mehmet Topal yine aynı şekilde ki Meireles'in de bir sakatlığı var tabii, onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu eksikler ikinci maç için nasıl düşünüyorsunuz?
Kayıplar derken biraz evvel onu kastetmeye çalışmıştım. Handikaplarımız olacağını hem Webo hem Topal hem de Raul sakatlığından dolayı yani iki tanesi cezalarından ama Raul'un sakatlığının ne derece olduğunu bilmiyoruz ama çok şu anda şey gözükmüyor, olumlu gözükmüyor. Dolayısıyla bunlar handikap olacak, işin gerçeği bu. Ancak ben biraz evvel verdiğim, takım adına verebileceğim şey, tek şey şuydu. Sonuna kadar mücadele edeceğimiz garantisi demeyelim buna ama sözünü en azından şimdilik vermekten başka yapacağım bir şey yok. Sahaya çıkan 11 Fenerbahçeli futbolcu turu geçmek ve finali, hakikaten çok istediğimiz finali görmek için her türlü mücadele verecekler. Bu konuda hiçbir kuşkum yok. Umarım bu mücadelede bu üç arkadaşımız olmamasına rağmen tur için ve final için yeterli olur.
Son iki soru, kısa kısa birer soru alalım lütfen.
Hocam öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ülkemiz hakemlerini bir değerlendirmesini istiyorum. Çünkü genelde Fenerbahçe hakemlerden oldukça puan kaybetmiştir. Yanlış kararlarından dolayı. Bu maçın hakemiyle ülke standart hakemle değerlendirirseniz neler söyleyeceksiniz hakem yönetimini?
Bizim iki sezondur çok açıkçası içeride canımız yandı ve çok net gözüküyor. Çok fazla bir şey söylemiyorum. Bugünkü hakem için bir değerlendirme yapmak gerekirse çok net bir şekilde çok yani doğru bir yönetim gösterdiğini söyleyebilirim. Mutlaka içinde hakemliğin getirdiği anlık kararların anlık verilen kararların getirdiği hataları barındırıyordu. Bunların zaman zaman lehimize de oldu, aleyhimize de oldu her zaman söylediğim gibi ama doğru bir duruşu vardı. Onu söyleyebilirim sana.
Hocam 1-0'lık skorda göz önüne alırsak ikinci maç öncesinde daha önce Benfica'nın şansını %51, Fenerbahçe'nin şansını %49 olarak görmüştünüz. Tur için şansınızı şu anda nasıl görüyorsunuz yüzdeye vurursak?
Bunun bir yüzdesi yok. Bunları tamamen içimizden geleni ya da avantajları, dezavantajları yan yana koyduktan sonra bir adım önde olduğunu yani tarihsel gerçeklerle ve bugünün gerçekleriyle yan yana getirerek koyduğumuz zaman bir adım önde olduğunu söylemek istemiştim. Onun için de bir adım öndeyi %51 ile tarif etmeye başladım, çalıştım. Ama bu demek değil ki turu teslim ettik ya da benzeri şey, böyle bir şey söz konusu değil, söz konusu da olamaz. Bugün bir şekilde gösterdik bunu. Ama sorunuzun cevabını sözlerimin en başında vermiştim.
Tekrarlamakta gerek var mı bilmiyorum ama isterseniz söyleyeyim. Şu andaki 1-0'lık skorla belki bu soyut olan, muğlak olan neyse 1-0'lık skorla %51 bizim tarafımıza geçtiğini şu anda söyleyebilirim bunu.
Hocam Kayseri maçı ertelenmeli mi?
Evet.
Onu da söyleyeyim. Çünkü çok kritik tarihi maça çıkacaksınız. Yani Kayseri'de yıpranabilirsiniz o maçta. Yine sakatlarınız olabilir. Sizce ertelenmeli mi o maç?
Yok, gerek yok. Gücümüzle gideceğiz. Gidebildiğimiz yere kadar. Gücümüzle gideceğiz. Evet, iyi akşamlar herkese. Teşekkür ederim.